Sevgili çocuklar merhaba. Bu videoda Nisan ayı örnek deneme sınavı çözümüne yer vereceğiz. Birinci sorudan başlayalım vakit kaybetmeden. İlk sorumuzda verilen küreye bakılarak paralellerin aşağıdaki özelliklerinden hangisine ulaşılamaz diye sormuş. Paralellerin bazı özelliklerine yer verilmiş ancak soruda bize verilen görselden ulaşıp ulaşamayacağımız bilgisi soruluyor. Bakalım. A. Boyları kutuplara doğru kısalmaktadır. Bakıyoruz, paralel daireleri gerçekten de kutuplara doğru boyları kısalmakta. Buna ulaşabiliyoruz. Ekvator en uzun paralel dairesidir. Yine görsel olarak baktığımızda en uzun paralel dairesinin ekvator olduğunu da görselden görebiliyoruz. Yatay yönde çizilen çemberlerdir. Yine yatay yönden çizildiğini de görebiliyoruz. Ancak ardışık iki paralel dairesi arasındaki uzaklık yüz on bir kilometredir yargısına verilen görselden ulaşamıyoruz. Evet, gerçekten de paralel dairelerin özelliklerinden birisidir bu. Yani ardışık iki paralel dairesi arasındaki uzaklık yüz on bir kilometredir. Ancak burada bu görsele bakarak verilen bu bilgiye ulaşamıyoruz. Doğru cevap D seçeneği. İkinci soruya geçelim sevgili çocuklar. İkinci soruda aşağıda Haçlı seferlerinin bazı sonuçlarına yer verilmiştir. Buna göre verilen Haçlı seferleri sonuçlarından hangileri ekonomi alanı ile ilgilidir diye sormuş. Bakıyoruz. bir. Doğu Batı ticaretinin gelişmesine bağlı olarak Avrupa'da bazı tüccarlar ekonomik yönden güçlendi. Bu bir ekonomik sonuçtur. iki. Türklerin İslam dünyasındaki saygınlığı arttı ancak batıya, e, batıya ilerleyiş bir süre durdu. Bu siyasi bir gelişmedir çocuklar. üç. Avrupalılar Müslümanlardan pusula, barut, kağıt ve matbaanın kullanımını öğrendiler. Bu da teknolojik bir gelişmedir. Soru bize ekonomi alanıyla ilgili olan gelişmeyi sorduğu için yalnız bir seçeneğini işaretliyoruz. Evet çocuklar, üçüncü soruya geçelim. Üçüncü soruda Mukan Kağan'ın anlatımında birinci Köktürk Devleti ile ilgili aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur şeklinde sorulmuş. Metni okuyalım. Şu soruların cevapları var mı? Bakalım. Mukan Kağan birinci Köktürk Devleti'nden şu şekilde söz etmiştir. Atam Bumin Kağan Orta Asya'daki bütün Türk boylarını bir bayrak altında toplayarak devletimizi kurmuştur. Devletimiz tarihte Türk adıyla kurulan ilk Türk devletidir. Başkentimiz Ötüken'dir. Ülkeyi ikili teşkilata uygun olarak kardeşi İstemi Yabgu ile birlikte yönetmiştir. İpek yolunu ele geçirmek için Akunlar ve Sasanilerle mücadelemiz oldu.
Benim zamanımda devletim en güçlü döneminde dönemini yaşadı. Ölümümden sonra Çin entrikaları sonucu devletim zayıfladı ve Çin hakimiyetine girdi. A seçeneğindeki devletin kurucusu kimdir sorusunun cevabı Atam Bumin Khan şeklinde verilmiş. B seçeneğindeki devletin merkezi neresidir sorusunun cevabı Ötüken şeklinde verilmiş. D seçeneğindeki hangi devletle savaşmışlardır sorusunun cevabı İpek Yolu hakimiyet için Akunlar ve Sasanilerle mücadele edildiğinden bahsetmiş. Ancak C seçeneğindeki Çin devletine karşı nasıl bir politika izlemişlerdir'in cevabı yoktur. Tam tersine Çin'in birinci Köktürk devletine uyguladığı entrikalardan bahsedilmiş. Dördüncü soruya geçelim çocuklar. Dördüncü soruda metinde verilen bilgilere bakılarak çıkarımlardan hangilerine ulaşılabilir şeklinde üç madde verilmiş. Metni okuyalım. Toplum bireylerin bir kültür ve kimlik etrafında toplanmasıyla oluşur. Kültür bir toplumu diğer toplumlardan farklı kılan, geçmişten beri değişerek devam eden, kendine özgü sanatı, inançları, örf ve adetleri, anlayış ve davranışları ile onun kimliğini oluşturan yaşayış ve düşünüş tarzıdır. Türk toplumu olarak kültürel özelliklerimiz yani milli kültürümüz bizim milli kimliğimizdir. Kültürümüz milletimizin her ferdini biz duygu ve düşüncesi etrafında birleştiren öğelerden oluşur. Kültürümüzü oluşturan din, dil, tarih, gelenek ve görenekler, mimari ve benzeri öğeler bizi birbirimize bağlar ve böylece daha güçlü olmamızı sağlar. Çocuklar, baktığımızda bir numaralı yargıda her toplumun kendine özgü bir kültürü vardır. Kültürün e, toplumlara özgü olduğundan bahsediliyor. Kendine özgü ifadesiyle. İki numaralı yargıya bakalım. Kültür toplum birlik ve beraberlik duygusunu güçlenmesine katkıda bulunur diyor. Milli birlikten ve birlik duygusunu e, güçlendirdiğinden de bahsediliyor. Üç numaralı yargıya bakıyoruz. Her toplumun kültürel değerleri zamanla yozlaşır. Çocuklar, toplumun kültürel değerleri zamanla yozlaşabilir ya da sabit kalabilir. Ancak paragrafta bununla ilgili bize bir bilgi verilmemiş. Dolayısıyla bir ve iki numaralı yargılara ulaşılabilir. Doğru cevap B seçeneği. Beşinci soruya geçiyoruz arkadaşlar. Beşinci soruda konar göçer yaşayışta çadırlar metne verilmiş ve metne görsele bakarak aşağıdaki yargılardan hangisini söyleyebileceğimiz sorulmuş. Konar göçer yaşayış içinde bulunan Orta Asya Türklerinin en önemli ihtiyaçları barınaklar olmuştur. Türkler barınak ihtiyaçlarını üzeri kalın keçe örtüleri kaplanan çadırlarla sağlamışlardır. Bu çadırlar <clears throat> eski çağlardan beri Türklerin barınağı olmuştur.
Türkler bu çadırları Asya Hun Devleti'nden itibaren çeşitli hayvanların çektiği arabaları ile taşımışlardır. Keçi çadırını araba üzerine yerleştirmişler. Böylece eşyalarıyla bir, beraber bir yerden başka bir yere kolayca göç etmişler. Çin kaynaklarında Hunların ve Köktürklerin kullandıkları keçe çadırları, arabaları, çadırlarını keçeden yaparlar, konar göçer bir hayat yaşarlar, yazın serin, kışın sıcak yerlere çekilirler cümlesiyle ifade edilmiştir. Çocuklar, açıklamalara ve görsele baktığımızda Türklerin konar göçer yani göçebe hayat sürdüklerinden bahsettiğini görebiliriz. Diğer seçeneklere de bakalım. Hatta e, metnin ilk giriş cümlesi konar göçerlik. Tarımsal üretime önem verdiklerinden, kültürel alanda farklı milletlerden etkilendiklerinden ya da madencilik yaptıklarından, madencilikte ilerlediklerinden verilen metinde söz edilmemiş. Altıncı soruya geçiyoruz. Altıncı soruda bir grafik yorumlamamız isteniyor. Ülkemizin enerji kaynaklarının kullanım oranı aşağıdaki grafikte verilmiştir. Grafiğe bakılarak ülkemizdeki enerji kaynakları kullanımı ile ilgili hangi yargılara ulaşılabileceğini sormuş. Bakalım tek tek gidelim. bir. Yenilenebilir enerji kaynakları kullanımının daha az olduğu. Bakıyoruz, yenilenebilir enerji kaynakları yüzde on iki ile en az oranda buna ulaşabiliyoruz. iki. Petrol ve doğalgaz kullanım oranlarının birbirine çok yakın olduğu. Bakıyoruz petrol yüzde otuz, doğalgaz yüzde otuz bir. Gerçekten ikisi de çok yakın birbirine. üçe bakıyoruz. üç. Ülkemizin yenilenemez enerji kaynakları bakımından tamamen dışarıya bağımlı olduğu. Arkadaşlar grafiğe baktığımızda grafikte ithalattan, ihracattan, dış ülkelerden enerji satın aldığımızdan filan bahsedilmiyor. O nedenle üç numaralı yargıya ulaşamıyoruz. Dolayısıyla ulaşabildiğimiz yargılar B seçeneğindeki bir ve iki numaralı yargılar. Şimdi yedinci soruya geçiyoruz. yedinci soruda paragraftan çıkarılabilecek en kapsamlı yargı aşağıdakilerden hangisidir şeklinde sorulmuş. Paragrafı okuyoruz. Ülkemizde karasal iklimin görüldüğü Orta Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'da koyun yetiştiriciliği yapılırken Akdeniz kıyılarında kıl keçisi yetiştirilir. Meraların fazla yer kapladığı Doğu Anadolu'da, Doğu Karadeniz'de büyükbaş hayvancılık yapılır. Nüfusun kalabalık olduğu Marmara ve Ege çevresinde kümes ve besi hayvancılığı yaygındır. Ayrıca bitki çeşitliliğinin fazla olduğu yerlerde arıcılık, dut ağacının fazla olduğu yerlerde ise ipek böcekçiliği yapılır.
Böyle sorularda bize en kapsamlı yargı sorulmuş. Çocuklar, şuna dikkat edeceğiz. Diğer cümlelere de muhtemelen metinde ulaşabileceğiz ama kapsamlısını, daha kapsayıcı olan yargıyı soruyor. Bakalım A. Ülkemizde hayvancılık faaliyetleri bölgeden bölgeye farklılık göstermektedir. Bu olabilir. Çünkü her bölgede farklı e, hayvancılık faaliyetleri yapıldığından bahsetmiş. Bunu bir bekliyoruz. B. Ülkemizde hayvancılıktan elde edilen verim giderek artmaktadır. Böyle bir yargıdan bahsedilmiyor metinde. C. Gelişmiş bölgelerimizde nüfus artışına bağlı olarak kümes hayvancılığı yaygın olarak yapılmaktadır. Gelişmiş bölgelerimizin yakınlarında kümes hayvancılığı yapıldığından bahsediyor ancak nüfus artışına bağlı olarak şeklinde falan verilmemiş. Aynı zamanda sadece kümes hayvancılığının belirli bir bölgede yapıldığından bahsediyor. Dolayısıyla kapsamlı bir yargı değil. D seçeneğine bakıyoruz. Ülkemizde hayvancılık faaliyetleri iklim koşullarından daha çok etkilenmektedir. Yine iklim koşullarından etkilendiğinden yukarıdaki metinde bahsedilmiyor. Metine bakacak olursak Marmara bölgesi, Doğu Anadolu, Doğu Karadeniz, İç Anadolu bölgesi bütün bölgelerimizde hayvancılık faaliyetlerinin farklılık gösterdiğinden bahsediyor. Dolayısıyla ulaşabileceğimiz en kapsamlı yargı A seçeneği olacak. Evet. Sekizinci soruya geçiyoruz çocuklar. Sekizinci soruda haritaya bakarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez şeklinde sorulmuş. Bakalım A. Asya kıtası yüz ölçümü bakımından en büyük olan kıtadır. Kıtaların hepsine baktığımızda yüz ölçümü kırk dört milyon ile en büyük kıta Asya kıtasıdır. Bunu söyleyebiliriz. B. Bazı kıtaların her iki yarım kürede de toprağı bulunmaktadır. Bakalım gerçekten de var mı? Güney Amerika kıtasının az da olsa hem kuzey yarımkürede ve güney yarımkürede toprakların olduğunu görüyoruz. Afrika kıtasına bakıyoruz. Yine Afrika kıtasında kuzey yarımkürede de güney yarımkürede de topraklar olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla B seçeneğine de ulaşabiliyoruz. C. Güney Amerika kıtasında nüfus yoğunluğu daha fazladır. Bununla ilgili bir bilgi verilmemiş çocuklar. Kuzey yarımkürede karalar daha fazla yer kaplamaktadır. Bakıyoruz kuzey yarımkürede karaların büyük bir kısmı evet kuzey yarımkürede yer alıyor. Bu bilgiye de ulaşıyoruz. Ancak Güney Amerika kıtasındaki nüfus yoğunluğu, çocuklar nüfus yoğunluğu haritaları lejandında nüfus yoğunluğu belirtilen haritalardır. Ya renklendirmelerle ya sayılarla, istatistiklerle hangi bölgede, hangi kıtada, hangi şehirde e, nüfus yoğunluğunun ne kadar olduğunu görebiliriz. Ancak bu bir siyasi harita ve sadece kıtaların bulundukları yerler ve yüz ölçümleri verilmiş. Dolayısıyla nüfus yoğunluğuyla ilgili herhangi bir bilgiye ulaşamıyoruz.
Dokuzuncu soruya geçelim. Dokuzuncu soruda bu paragrafta bahsedilen sosyal bilim dalı aşağıdakilerden hangisi olabilir şeklinde sorulmuş. Bakıyoruz. Kazı bilimi adı verilen bu sosyal bilim dalı eski kültür ve uygarlıklardan kalan her türlü alet, malzeme, ev eşyaları ve sanat eserleri gibi maddi kalıntıları inceler. Bu bilim dalı ile ilgilenen bireyler kazı yöntemleri kullanarak ortaya çıkardıkları eserleri kültürel, sanatsal ve tarihsel yönden inceleyerek geçmişi aydınlatırlar. Çocuklar, kazı bilimi olarak da bilinen e, sosyal bilim dalı arkeolojidir. Dolayısıyla metinde arkeoloji biliminden bahsedilmiş. Doğru cevap D seçeneği. Kronoloji sıralama, tarihsel sıralama bilimiydi. Antropoloji ırk bilimi, sosyoloji ise toplum bilimi idi. Geçelim onuncu soruya, son sorumuza. Yukarıdaki görsellere bakıldığında ülkemizde farklı bitki örtülerin görüldüğü gözlenmektedir. Evet, bozkır bitki örtüsü, orman bitki örtüsü ve maki bitki örtüsü görülüyormuş. Biliyorsunuz bozkır, bozkır karasal iklimin bitki örtüsüydü. Orman Karadeniz ikliminin tipik bitki örtüsüydü. Maki ise Akdeniz ikliminin tipik bitki örtüsüydü. Şimdi okuyalım şıkları. Bu durum ülkemizin aşağıdaki özelliklerinden hangisiyle açıklanabilir? Nüfus miktarının fazla olmasının bitki örtüsüyle herhangi bir bağlantısı yoktur. Farklı iklim tiplerinin görülmesinin, evet, farklı iklim tiplerinin görülmesi farklı bitki örtülerinin görülmesine de sebep olmuştur. Zaten iklim tiplerini yazmıştık. Yine de C ve D seçeneğini de değerlendirelim. Doğusunda yerel saatin daha ileri olması, yerel saatin bitki örtüsüyle herhangi bir alakası yok. Bölgeden bölgeye değişen kültürel unsurların da yine bitki örtüsüne herhangi bir etkisi bulunmak, bulunmamaktadır. Benzer içerikleri takip edebilmek için kanala abone olabilirsiniz çocuklar. Başarılar, görüşmek üzere.